Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Metin tercümesinde şurada kalmıştık. Fe bunun üzerine beke ağladı. Beke ağladı. En Necaşi, Necaşi, Necaşi hatta ahtale ıslatacak kadar lihyetehu e, sakalını ıslatıncaya kadar ağladı. Sonra sonra gale şöyle dedi. İnne hâze bu muhakkak bu vallahi Allah'a yemin ederim. Vellezî şey bakın câe bihi onu getirdi İsa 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 Aleyhisselam'ın getirdiği şey bu ve bu ve İsa Aleyhisselam'ın getirdiği şey le yahrucu çıkıyor çıkıyor min mişketin ee, yani bir kaynaktan, ışık kaynağından ve hidetin tek bir yani aynı ışık kaynağından çıkıyor. İntalika gidin. Gidin yani siz gidin elçilere diyor gidin. Ve vallahi Allah'a yemin ederim ki la üslimuhum onları teslim etmeyeceğim ileyküm size ebeden asla. Onları size asla teslim etmeyeceğim. Fe böylece feşilet başarısız oldu. Mühimmetü görevi e, vefdi heyetinin Kureyş'in Kureyş'in heyetinin ve hâzihi Kureyş'in bu heyetinin ya Kure, e, Kureyş heyetinin bu görevi bu hâzihi burada arkadaşlar mühimmin e, ismi işaretidir. Sonraya gelir onun için musaf olduğu için. Kureyş heyetinin bu görevi başarısızlıkla sonuçlandı ve bekiye kaldı el mühacirune e, muhacirler fil Habeşet Habeşistan'da sümme racavu sonra döndüler ala defaatin yani e, minhum yani defaatin gruplar halinde minhum şey defaatin gruplar halinde geri döndüler. Feminhum yani birkaç defada birkaç defada geri döndüler. E, e, feminhum zira feminhum onlardan vardır. Men raca dönenler vardır. Ve Resulü fi Mekke. Burası hal cümlesi. Me, Resul peygamber Mekke'deyken onlardan dönenler var, dönenler oldu. Ve minhum onlardan men raca dönenler oldu. Ba'de hicretir Resulü peygamberin hicretinden sonra ilel Medineti Medine hicretinden sonra dönenler oldu. Evet.
E, ve e, ve gat kâne olmuştu min neticeti bekaihim. Onların e, kalışının neticesi, neticelerinden biri olmuştu. İnden Necaşi'yi onların Necaşi'nin yanında kalmalarının sonuçlarından biri olmuştu. Ne? En esleme Müslüman olması, İslam'a girmesi, en Necaşi, Necaşi'nin sırran gizlice e, ve esleme Müslüman olması işte bazı bazı ehlil Habeşeti Habeşe halkından bazılarının ve Necaşi'nin gizlice e, Müslüman olmaları olmuştu. Ve enteşere yayılma yayılması el İslam İslam'ın fi şarkı İfrikya Afrik Doğu Afrika'da kable en yuhacira hicret etmeden önce en nebiyyü peygamber ilel medineti Medine'ye hicret etmeden önce e, efendim yani onların Necaşi'nin yanında kalmalarının netice, neticesi olarak e, neticesinde Necaşi gizlice e, Necaşi ve Habeşistan halkından bir kısmı gizli Müslüman oldu. Venteş İslam e, yayıldı. Doğu Afrika'da yayıldı. Peygamber Medine'ye hicret etmeden yayıldı şeklinde tercüme etmemiz daha uygun olur. Ve tüfi vefat etti. Necaşiyyü. Necaşi vefat etti. Fi ahiri son son sonlarında hayatı hayatının ennebi peygamberin hayatının sonlarına doğru sonlarında vefat etti. Fe haraca bunun üzerine bunun üzerine bakın haraca e, e, yani çıktı bir es, e, haraca peygamber çıktı bir eshabi ashabıyla çıktı ve salle e, yani namaz kıldırdı aleyhi onun için namaz kıldırdı. Yani cenaze namazını kıldırdı. Ve da'a e, dua etti lehu onun için dua etti ve gale şöyle dedi. Tüfiye vefat etti. El yevme bugün racülün salihun. Salih bir adam bugün vefat etti dedi. Efendim kaynağı nerede yer alıyormuş? İki. Sahih Buhari ve Sahih Müslim'de yer alıyor arkadaşlar. Evet, sonraki derslerde görüşmek üzere inşallah. Sonraki konuda Hisar-ı Şobi konusunu göreceğiz. Efendim, şimdi Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.